Kolay gelsin baba.
Oo Rıza baba.
Oo, hoş geldiniz.
Çalışıyorsun.
Hoş gördük Ali.
Kolay gelsin.
Oo, hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk baba, hayırlı olsun.
Sağ ol, sağ olun, sağ olun.
Bununla ilgili konuşmamız lazım.
Aferin.
Neyini konuşacağız evlat? Hiç dilekçe görmedin mi ha?
Emekliliğini mi istedin sen sahiden? Hem de bizle konuşmadan.
Sizle konuşmadım. Çünkü beni vazgeçirmeye çalışacaktınız.
Şimdi ne olacak sanıyorsun?
Zaten bunun için geldik buraya. Sen kendin mi vazgeçersin yoksa biz uğraşalım mı?
Anlaşıldı. Muhabbet uzayacak.
Gelin abi gelin. Gelin oturun.
Hadi gelin, geçin oturalım bakalım. Hadi.
Senin haberin var mıydı bu emeklilik mevzundan?
Son ana kadar yoktu. Haberim olunca da iş işten geçmişti. Sana demiştim baba, bizi bırakmak sandığın kadar kolay olmayacak.
Kolay mı? Sizce mesleği bırakmak benim için bu kadar kolay mı?
Kolay değildir tabii. Ama nasıl desem...
Hızlı alınmış bir karar diyebiliriz belki.
Bana sorarsanız geç bile kaldım çocuklar. Neredeyse yarım asır olacak. O rezetin hakkını çoktan verdim ben. Bu konuda müşteriyim. Ben devlete de, bu şehrin insanlarına da hakkımı fazlasıyla ödedim. Bazen tadında bırakmasını bilmek lazım. Ben bıraktım çocuklar.
Biz seni anlıyoruz. Tamam, çok kötü şeyler yaşadınız ailecek. Atlatması elbette kolay değildir. Ama şimdi...
Çocuklar, yine aynı şeyleri konuşmayalım ne olur. Ha beni görmeye geldiyseniz iyi ki geldiniz. Ama beni ikna etmeye geldiyseniz buraya kadar boşuna yoruldunuz yani. Benim için meslek bitti.
Peki o zaman baba, bize müsaade.
Hadi peki, hadi bakalım.
Ne olacak şimdi? Vazgeçiremeyecek miyiz şimdi Rıza babayı? Dönmeyecek mi işinin başına?
Yok öyle hemen pes etmek. Yok Hüsnü.
Çok fena çekmiş çizgiyi. Esti gülledi gibi değil bu sefer yani.
Kararlı mı diyorsun?
Yani.
Korktu adam. Haklı mı? Sonuna kadar. Ya canından da değil. Ailesini kaybetmekten korktu.
Kolay mı ya? Evini yaktılar usta, evini ya.
Ha tamam eyvallah. Rıza baba ya bu. Başkası dönse gitse eyvallah da Rıza baba nereye gider ya?
Gidemez tabii. Ya gitmeyecek, bırakmayacağız.
Ne yapacağız? Yakasından tutup makamına mı oturtacağız ne?
Rahat vermeyeceğiz Hüsnü. Dayanacağız kapısına.
Tacizse taciz.
Aynen.
Ufak büyük demeden habire çıkacağız karşısına. Soracağız, danışacağız. Sanki odasından ekibe bakıyormuş gibi. Neyle uğraşıyorsak önüne yiyeceğiz usta.
Çıkamadık işin içinden deriz. Ya bir akıl ver deriz.
Lazımsın bize diyeceğiz ya. Ki hakikaten de öyle zaten yani.
Öyle tabii ki. Nefes aldırmayacağız. Bıktırana kadar.
Ya peki dayanamaz döner mi öyle?
Dönene kadar usta, dönene kadar ne yapacaksın?
Dilekçesi zaten bende.
Ha, evet evet, emeklilik dilekçesi.
Dursun dursun sen de. Ne acelesi var ya?
Oyalarım ben orayı ya. Ne kadar zaman kazanırsak kar.
İşte bu kadar.
İstihbaratın benimle ne işi var anlamadım.
Servan'la ilgili konuşmamız lazım. Şu Ümit amirini katleden terörist.
Kim olduğunu çok iyi biliyorum. Ama Servan geberdi gitti. Neyini konuşacağız?
Anlatacağım komiserim. Biraz yürüyelim mi?
İyi akşamlar müdürüm.
Sana da. Cenazeye gidecektin Ankara'ya, ne oldu?
Gittim. Daha yeni döndüm. Bir şeyler öğrendim. Telefonda anlatılamayacak kadar önemli şeyler. Yarın da bekleyemedim. Vaktiniz var değil mi?
Var. Hadi gel geçelim odaya.
Ankara'daki tanıdıkları adamı sordurdum. Sahiden MİT mensubuymuş.
%100 emin miyiz bu bilgiden? Kanıt veya rapor var mı elinde?
Henüz yok ama yakında olacaktır. Her detayı bizle paylaşacaklarına söz verdiler. Adamın anlattıkları doğruysa, ki bana öyle geldi, başımızda ciddi bir dert var demektir müdürüm.
Sen bana gelmekle iyi yaptın. Yalnız aklında olsun. Şimdilik Rıza Baba'ya bundan bahsetmiyoruz.
Baş üstüne.
Merhaba. Arkadaş kim?
Yavuz Bey, istihbarattan kıdemli uzman. Ankara'dan bizle görüşmek için geldi.
Hoş geldiniz. Yalnız Ankara'dan bize hayırlı bir iş için geldiklerini pek hatırlamıyorum. Yani siz üstünüze alınmayın.
Alınmadım zaten ama haklısınız. Hayırlı bir haberle gelmedim. Biraz tadınızı kaçıracağım, şimdiden kusura bakmayın.
Nasıl olur ya? Herif gözümüzün önünde yandı. İskeletini çıkardılar arabadan. Yaşaması imkansız.
Maalesef yaşıyor.
O iskelet de o zaman adamlarından birine aitti.
Kaşla göz arası atlatmış bizi.
İyi bakın komiserim. Kanıt istemiştiniz, buyurun kanıt. Burası kaza yerinin 2 kilometre kuzeyi. Kazadan birkaç saat sonra bir güvenlik kamerasına yakalanmış.
Yani Servan hala hayatta.
Allah'ın cezası, haysiyetsiz şerefsiz herif. Kaç canlı bu herif be?
Abi geliyorlar, niye durduk?
O.
Bir takım adresler bulduk. Servan'ın İstanbul'da saklanabileceği yerler.
Ne bekliyoruz? Basalım hepsini.
Basmak kolay. Ancak sakin olmakta fayda var.
Bu adam bizim müdürümüzü ailesiyle birlikte evinde yakıyordu.
Biliyorsunuz, Ümit Amiri de bu adamı infaz etti.
Öfkenizi anlıyorum. Çok gürültü yaparsak Servan'ı temelli kaçırabiliriz.
Gürültü iyidir Yavuz kardeş. Her kapıyı kırarız, her evi dağıtırız. Bu da Servan'ı korkutur.
Korkunca da hata yapar.
Hata yapınca da kucağımıza düşer.
Emin misiniz? Farklı bir taktik uygulayabiliriz.
Yavuz Bey, verdiğiniz bilgiler için size çok teşekkür ederiz. Ancak bir operasyon yapacaksak bildiğimiz gibi yapmayı tercih ederiz.
Anladım. Pekala. İnisiyatif sizde müdürüm. İyi haberlerinizi bekliyorum.
Ne şanslı adammış bu Servan ya.
Şanslı ama ahmak. Kafası çalışsa çoktan kaçmıştı. Şimdi yine hedef oldu.
Belki yeni bir eylem hazırlıyor olamaz mı?
Hayırdır inşallah. Rıza baba arıyor.
Hadi ya.
Efendim baba.
Benim dilekçe ne oldu? İşleme koydun değil mi?
Tabii, tabii baba. Niye sordun ki?
Hala dönen olmadı. Personel şubeden arayan da yok. Şu emeklilik işlemlerini hızlandıralım biraz. İlgilenirsin değil mi benim için?
Baba biz onu hallederiz de hazır aramışken bir maruzatım var.
Anlat, dinliyorum.
Ya telefonda olmaz. Yüz yüze görüşsek daha iyi olacak.
İyi tamam. Evde görüşürüz, tamam mı?
Tamam baba.
Bu muhbiri nereden bulduk?
Terör şubenin adamı. Örgütteki tek bağlantımız bu adam.
Ve bizim de son şansımız.
Şu gelen o galiba.
Fazla zamanım yok. Servan'ı arıyor musunuz, doğru mu?
Doğru. Nerede buluruz?
Orasını bilmiyorum.
Saklandığı yer veya altındaki araba, cep telefonu numarası ha?
Hiçbirini bilmiyorum.
Niye geldin o zaman lan?
Ben bildiklerimi anlatayım, sonra ne yapıyorsunuz yapın. Servan eylem koyacak. Hem de bombalı eylem.
Bombalı eylem.
Nereden biliyorsun?
Canlı bomba yeleği yolladık daha bugün. Çamtepe'de bir adrese gönderdik.
Çamtepe'nin neresi?
Bilmiyorum. Bilseydim söylerdim. Oralarda bir yerlerde saklanıyor olmalı. Böyle bir manyaklığı yapacak bir adam var. O da Servan.
Demek Servan yaşıyor ha? Bu kesin mi bu bilgi? Kimden?
MİT'ten geldi baba.
Biz de şaşkınız.
Peki İstanbul'da mıymış?
Öyle düşünüyoruz. Daha hareket tespit etmedik ama bir eylem hazırlığı içinde olduğu bilgisi var.
Peki ne yapmak lazım? Nereden başlamak lazım?
Temle irtibata geçmek lazım. Bombalı eylem hazırlığı varsa bunun lojistiği var, malzemesi var. Nereden kimden temin edecek kanalları bulmamız lazım.
Evet, böyle iğneyle kuyu kazar gibi zor.
Ben yarın TEM müdürüyle görüşürüm.
Sen ne yapacaksın baba?
Siz başlayın. Beni de gelişmelerden haberdar edersiniz. Engin, şu benim emeklilik dilekçesi, onu biraz bekletebilir miyiz?
Ha, bunu mu diyorsun baba?
Sen de mi hala?
İlk günden beri cebimde.
Kolay mı öyle çekip gitmek baba?
Değil aslında, değil mi?
Siz var ya siz.
Vallahi kusura bakma baba ya. Şu iş bitsin. Çok istiyorsan bir tane daha yazarsın baba.
Bize müsaade artık baba.
Aylacığım, uyandırdım mı seni?
Dönüyor musun Rıza?
Ayla, belki bir süreliğine daha...
Sen ne zaman gideceğini de bırakacağını da bilirsin Rıza. Belli ki daha değil. Aklın bizde olmasın. Ama bize kastedenleri bulmadan da gelme. Olur mu?
Sen benim en sağlam silah arkadaşımsın. Canım.
Gün bugün mü abi?
Evet aslanım. Madem dava adamısın, kendini kanıtlaman lazım. Hazır mısın, değil misin?
Hazırım abi.
Giy bakalım şunu. Güzel, tam oldu. At bakalım bunu ağzına.
Ne bu abi?
Cesaret verir. Düşünme, yut hadi.
Nasıl bulacağız Servan'ı?
Bilmiyorum usta, bilmiyorum. Tıkandık kaldık.
Hemen enseyi karartmayın öyle.
Aa, Rıza baba hoş geldin.
Oturun.
Hoş geldiniz müdürüm.
Bu ne sürpriz baba?
Dayanamadın değil mi?
Evde duramadım.
O adiyi bulmadan da rahat edemeyeceğim. Emeklilik bekleyebilir. Önce şu işi halledelim. Ne durumdayız?
Müdürüm, gelişme var. Baba, hoş geldiniz.
Boş ver şimdi hoş geldin beş gittini. Anlat bakayım neymiş gelişme?
Kardeşim işe yarar bir şey olsun.
Galiba yarayacak. İstihbarat şubeden bir arkadaşımla konuştum. Servan'ın bir numarası Hayri kredi kartıyla araç kiralamış. Modeli, rengi hepsi elimizde.
Diğer ekiplere anons geçtiniz mi?
Az önce telsizden bildirdim.
Okulların dağılma saatindeyiz. Dilim varmıyor ama.
Allah kahretsin.
Çocuklar, bugün bu şehrin tek umudu sizsiniz ha. Okullara özellikle dikkat edin. O manyağı mutlaka durdurmamız lazım.
Usta neredesiniz? Buldunuz mu adamı?
Abi cevap ver hadi abi.
Ya Mesut konuş benimle. Ne durumdasınız?
Mesut çatlatma adamı, bir şey söyle.
Şehit polisler son yolculuklarına uğurlandı. Haydi güle güle.
Merhaba. Cemal bomba var.